Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte Luna Park'ta Luna Park vlog geliyor. Şimdi ilk önce tabii geldik buraya. Biz Luna Park'a geldik. Bom bom. Yani bom bom. Luna Park'ına geldik. Bu çok güzel bir Luna Park arkadaşlar. Luna Park, size gelmenizi tavsiye ederim.
Evet. Siz beğenmişsiniz istiyorsunuz ama abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yani bence evet, ilk başta eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlarımız. Videomuza geçelim.
Evet.
Şimdi ilk öncelikle ben şey diyorum. İlk önce girelim bir. Çocuklar gelmedi bu arada. Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Rica ederim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biletler alacaksınız. Alır mısınız? Ya bu bilet değil galiba.
Evet ya.
Ha yok, pardon, bu bilet şu an bazen. Biletler alır mısınız? Sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol. Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar biz ilk önce o bir tane dönmece var, ona mı binsek? Yani bilmiyorum. Gel gel. Dönmeceyi bineceğiz. Merhabalar. Merhabalar, buyurun. Son kişi de geldi. Biz şu pembeyi oturalım. Hadi gel Cansu. Evet. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Herkes biniyor. Uçuyor. Ay gidiyor. Ay çok kötü arkadaşlar bu.
Evet ya, başım döndü.
Ay ben bununla ineceğim galiba. Dur şu sona gelsin, ineceğim arkadaşlar ben.
Benim de.
Ay midem bulandı.
Ay benim de. Ay.
Buyurun, inecektiniz. Biz buna binmekten vazgeçtik. Şimdi arkadaşlar biz bir tane daha şey var.
Evet.
O yere otobüsle gideceğiz. Ay otobüs ne otobüs ya. Biz birkaç yer daha var. Oraya gideceğiz. Oralarda oyunlar daha güzel arkadaşlar. Şimdi videomuzu... Evet arkadaşlar, şu an diğer bir yere geldik.
Geldik.
Bunlar çok güzel. Ben bunlardan bir tane alacağım ya. Şöyle.
Döndü.
Aa, çok güzel arkadaşlar.
Ben ısmarlayayım.
Çok güzel. Ay gelmedi. Bir daha bas. Belki gelir.
Aa bola.
Sana köpek balığı geldi.
İşte yıldız da ya.
Al. Evet, her neyse arkadaşlar. Şimdi biz o şeye bineceğiz. Bakalım nasıl olacak. Merhabalar. Dur şu oyuncakları şuraya bırakalım.
Evet, şu an alırız.
Şu aynen alırız sonra. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, biz buraya bineceğiz. Tabii oturalım hemen.
Ben şu pembeyi bineceğim.
Ben de sıraya bineyim. Herkes hazırsa başlatıyorum. Ay ne güzelmiş burası.
Evet ya.
O bir iki çok kötüydü.
Evet.
Durun. Ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Ya kesinti yaşandı. Ne?
Ne?
Yani o çalışmıyor, lütfen inin oradan. Tamam. Ay hay aksi. Arkadaşlar orası çalışmıyormuş. Her neyse biz diğer... Aa çocuklar gelse de buraya binerlerdi kesin ama olsun.
Evet ya, olsun.
Ay. Ay koca adam şey yaptı az önce. Her neyse. Evet arkadaşlar bakın orası çok güzel değil mi? Merhabalar. Merhabalar. Biz bineceğiz de oraya. Tabii hemen şöyle durduralım. Evet siz binin bakalım. Sonra siz bineceksiniz.
Tamam.
Hemen şöyle hareket ettirelim. Kanka çok güzel.
Değil mi?
Arkadaşlar hemen şöyle bir tane geldi. Buyurun siz de. Hemen. Ay, arkadaşlar çok güzel biliyor musunuz?
Evet hoca, ben de şey yaptım.
Ay ne güzelmiş bu. Evet ben ineyim artık. Evet. Arkadaşınız da gelir şimdi. Evet. Bekliyorum arkadaşımı. Da gelmiyor sanırım. Ya o birazdan gelecek. Aa durdurmuşum ben, o yüzden gelmedi, pardon. Arkadaşınız. Heh geldi.
Heh, oh, yaptım ya. Çok şimdi etti.
Korktum mu? Korktun mu?
Korktum zannet.
Arkadaşlar şimdi diğer bölüme gidiyoruz. Orada ay dur. Arkadaşlar. Biz bir de şey yapacağız. Ya şu çok güzel. Bunu alalım mı? Arkadaşlar bunu biz alacağız.
Evet.
Çok güzel. Bunu ben aldım. Şu arabaya koyalım. Şimdi biz diğer bir yere gidiyoruz arkadaşlar.
Çocuklar derse.
Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi diğer bir yerimize geldik. Şimdi buraya gidiyoruz.
Evet.
Merhabalar. Merhabalar buyurun. Merhabalar. Burası çok güzel benziyor.
Evet. Başka kişiler kalmış.
Kemerinizi takın ve başlıyor. Ay.
Ay.
Ne güzel bir şey bu.
Ne güzel bir şey.
Yeah, çok güzel.
Çok güzel. Ben bunu bebekken binelim ha.
Ay ben bunu bir bebekken mi sen? <laughs> Ya Cansu ne diyorsun kanka Allah aşkına ya. Ay ben binemedim ya. Tamam durun bir dakika. Ay dur. Tam şurada. Hanımefendi buyurun benim. Siz bir geçin. Tamam.
Of hoca.
Ay teşekkürler.
Ciddiler.
Arkadaşlar şimdi biz bir yemek mi yesek?
Evet.
Yemek yiyelim bence.
Ben yemek yerim. Karnımı acıktım.
Ay çok acıktım. Arkadaşlar. Şimdi ben yemek yiyeceğiz. Yemek. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyip.
Yemek yiyip videoyu hemen başlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi diğer tarafa gidelim diyoruz. Ay burası ne kadar değişik arkadaşlar. Burası ne kadar değişik.
Evet, onu bir binelim. Güzel mi ama iyileş.
Sıra var galiba.
Sılvarda.
Ay bir çıkın ya. Ay, ay bu ne be?
Canavar! Bu ne be?
Canavar! Ha! Kaç!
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 Ay!
Ay durun be, ben canavar değilim ya.
Aa!
Kanka bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Ya ben... Tamam bağırma, dur dur. Ya ben kostüm giydim. Şşş, kusura bakmayın. Biz sizi başka birisi zannettik. Ay olur mu canım? Allah'ım size delirdiniz ya. Ay ne bilelim biz.
Ne bilinmiş ya?
Ay sıra var arkadaşlar ya.
Şurada.
Lütfen sıra var. Yavaş yavaş lütfen. Herkese ikişerli alıyoruz. Şuradan başlat oraya doğru ya. En yüksek. Ay nereye gittiler kanka bunlar?
Evet ya.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Kanka. Ay. Kanka.
Kanka ben korkuyorum bundan ya.
Buyurun.
Ya korkuyorum.
Evet başlatıyorum.
Siz kimsiniz ya? Dedi benim yanımda.
Ama sıra verdi, ben ne yapabilirim?
Şey şu vermiş aldığını çok vermişsiniz.
Tövbe estağfurullah. Kanka.
Ah, ah, ah.
İyi misin?
İyi. Ya bir şey bakmıyor ya.
Beni bekle orada. Beni bekle.
Sen çok korkuyorsun.
Ay.
Ben de dedim kankanın yanına. Kankam bir şey olur.
Aman başlayalım, bastım. Hayır. Kanka.
İyi misin? Benim de yetişim.
Tövbe estağfurullah.
Şeyin hepsini dedi mi? Benim de hepsim dedi. Yani o da yetişmiş diyor biliyor musun?
Bu nasıl bir şeydi ya?
Evet ya.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Her neyse.
Ama bu çok kötüydü.
Ay. Bana bir şeyler oluyor. Her neyse.
Bana da ay,
Ay bu nasıl bir şey? Öleceğim galiba.
öleceğim galiba.
Kanka dur ya. Biz bir yemek yiyelim gel. Merhabalar, biz bu sosis alabilir miyiz?
Ben şu şey,
Tabii ki de.
ben şey
Sen neyi istiyorsun kanka?
ben şiddetle.
Çilekli sosis olmaz ki.
Tamam yiyeyim bari.
Buyurun. Biz bir içecek alabilir miyiz? Ha, bardak. Bardaklarım yok. Hepsi. Ya kusura bakmayın hanımefendi, bardaklarım hepsi kalmış.
Şunlar var ya.
Onlar şişeyle mi vereyim hanımefendi size Allah aşkına yani. Her neyse. Ay biz buna binelim mi? Bu çok eğlenceli. Arkadaşlar ben bunu tekrar bineceğim. Tekrar bineceksiniz. Ay sıkıldım ya. Sen bir de diğerine bin. Tamam binerim. Merhaba. Buyurun. Bak normal normal gidiyor işte. Hayır.
Aa!
Bak hayırı görür işte. Merhaba, biz buna bineceğiz. Tabii tabii binin efendim. Hemen hemen. Ben başlıyorum. En yüksek ayar yaptım. Ya niye herkes en yüksek ayarı yapıyor? Yeter. Midem bulanacak. Tamam en düşük yani. Şu kadar yapabilirim en fazla. Ha, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı ve görüşürüz.
Ve görüşürüz kanka. Ben sadece like atmalarını isterim. Daha videomuz bitmedi.
Niye?
Daha var kanka ya. Her neyse. Ay. Ya tamam, durdurabilir misiniz?
Ben eve gideceğim ya.
Ay benim dişlerim var ama Luna Park'ta eğlenmek daha iyi bence. Buyurun. Sağ olun.
Çocuklar derse ben mah mah.
Ya üf. Kanka boş ver.
Şaşırtın be.
Ne? Kanka.
Onlara şatın diyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Şaşırtın diyorlar.
Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı,
Size çok seviyoruz. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu ama idare edin. Yani yarın ya da öbür gün daha fazla ya daha konuşamadım. Daha böyle daha ya ben, <clears throat> daha <laughs> aynen daha fazla video gelecek.
daha fazla deliriz.
Yani daha fazla böyle az çok gelecek. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.